Merhaba arkadaşlar, ben Gökten GA Gaming'in başka bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar 2 gündür Twitter yasağı var. Twitter'a girilmiyor. Bugün arkadaşlar Twitter'ın nasıl girebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Yasak olmasına rağmen. Ben birçok kez denedim, VPN olsun, konum değiştirme, her türlü şey denedim arkadaşlar ama olmadı. Video açık mı? Açık. Her türlü şey denedim arkadaşlar, olmadı. <clears throat> Bugün kesin VPN denemeden hiçbir şey uygulamaya gerek kalmadan arkadaşlar nasıl gireceğinizi göstereceğim. Bu olay sanırım sadece telefonlarda işe yarıyor. Bilgisayarda yapılabilir mi onu bilmiyorum. Ama herhalde yapılmaz diye tahmin ediyorum. Neyse. Öncelikle arkadaşlar size göstereyim açılmadığını, olmadığını. Şu an giriş kısmına mesela kaydol diyelim. Olmuyor. Altta hata veriyor. Giriş yap diyoruz. Yine hata veriyor ve bizi ana sayfaya yine atıyor. Şimdi arkadaşlar size nasıl yapacağınızı göstereyim. Öncelikle Twitter uygulamasını basılı tutuyoruz. Açmıyoruz. Basılı tutunca böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Benim 3 tane menü, bir tane de ünlem işareti çıkıyor. Menü işareti pardon. Menünün en altında ara kısmına basıyorsunuz. Ara yazıyor burada. Basıyorsunuz arkadaşlar. Bazısında üstü bazısında altta oluyor. Ve sizi bu şekilde girişe yönlendiriyor. Ben burada girişim yapıp arkadaşlar size yeniden dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, girişimi yapmış bulunmaktayım. Giriş yapıldı. Şu an geri tıklasak. Uygulamadan çıktık uygulamadan. Yeniden girelim. Evet arkadaşlar. Bakın şu şekilde girişimi sağlamış bulunmaktayım. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Gördüğünüz giriş başarılı oldu ve depremzedelerdekiler için yazı ve video paylaşımları çıktı gördüğünüz üzere. Bu şekilde arkadaşlar Twitter'a rahat bir şekilde girip bu yardım çalışmalarına katkıda bulunabilirsiniz. YouTube'da ben yeni bir <clears throat> şey açtım. Onu da size göstereyim. Yeni bir oynatma sitesi açtım. Evet arkadaşlar, yeni geldim. Yine geldim. Oynatma sitesi açtım. Şurada arkadaşlar, gelelim oynatma sitesine. Arkadaşlar burada şu bir tane olan videoya girin arkadaşlar. Bu videoya girin arkadaşlar. Dün canlı yayın vardı bu arada. Videonun şuradaki bağış yap kısmına basar. Bir de bağış yap kısmına basar, bağış yapabilirsiniz. Ben size nasıl bağış yapacağınızı da göstereyim. Ben bunu zaten <clears throat> bağış yapmıştım. Çok kez yaptım. Hani 60 lira verdim. Kimi zaman, kimi zaman 15 lira. 60 lira yok, 60 lira değil pardon. 30 lira verdim toplamda buraya. Ben malum elimden gelen bu kadar olduğu için. Gözünüz önünde bir 10 lira daha vereceğim arkadaşlar. Burada diğer kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya miktarı giriyorsunuz. Ben tabii YouTube kullandığım için burada yapamam. Onun için ben normal YouTube'a girip hemen geleceğim. Yine göstereceğim.
Evet arkadaşlar, normal YouTube'dan açtım arkadaşlar şeyi. Şimdi arkadaşlar nasıl bağış yapacağınızı göstereceğim. Bağış yapa tıklıyorsunuz bunu arkadaşlar. Tabi bu linki YouTuber'lar koyuyor. Siz bir şey yapamıyorsunuz. Bağış yapınca arkadaşlar bu bağış AFAD ve diğer yardım kuruluşlarına gidiyor arkadaşlar. Diğer ben buraya mesela 10 lira bağışlamak istiyorum. Burada bakın 10 lira yok. 15, 60 ve 150 var. Siz buraya diğer kısma basarak 10 lira yazarsanız ve devam derseniz, evet bekliyoruz hala. Evet. Tamam evet. Kartımızdan giriş yapmıştık. Bağış yapa tıklayınca arkadaşlar bekliyoruz. Ve tebrik teşekkürler. İşte bağışınız yapılmıştır diye bir uyarı geldi. Bitti tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir süre sonra evet YouTube'dan da makbuzum geldi arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. <clears throat> Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden ulaşabilirsiniz. O gibi yerlerden videomu paylaşabilirsiniz. Artık şu sırada Twitter'da da olacağım arkadaşlar. Her neyse. Kendinize bakın. Bunu paylaşın arkadaşlar ki arkadaşlarınız da görsün, girebilsin Twitter'a. Kendinize bakın.